Ankara'da Gezi Parkı'ndaki olayları protesto etmek için yapılan eylemler sırasında çıkan olaylar Mobese tarafından saniye saniye kaydedildi. Ankara'daki gösterilerde vatandaşların arasına karışarak olayları provoke ettikleri iddia edilen bazı göstericiler kent merkezindeki kameralar tarafından görüntülendi. Kaydedilen görüntülere göre yüzleri maskeli göstericiler bankaları tahrip ederek iş yerlerine ve araçlara zarar verdi. Göstericilerin Sıhhiye'de bir iş makinesini ele geçirerek Kızılay Meydanı'na ilerlemesi ve polisle çatışan grupların arasında kalan bir çevik kuvvet polisinin de bazı eylemciler tarafından linç edilmesi dikkat çekti. Olayları provoke ederek tırmandığı iddia edilen bazı kişilerin yakılan barikatları söndürmeye gelen itfaiye ekipleriyle gazdan etkilenen veya yaralananlara yardım etmek için olay yerine gelen sağlık ekiplerine saldırmaları da kameralar tarafından kaydedildi.